Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atalay. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'ın ikinci bölümünü yapıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi en son böyle bir şeyler almıştık, kıyafet falan. Böyle evimiz almıştık falan, böyle yapmıştık evimizi yani. Kıyafetleri falan dizmiştik, şapka, kask falan almıştık. Şimdi başka şeyler alacağız, hadi geçelim. Ama bu sefer başka bir marketten alacağım yani. Ee, benim hilesizde de kullandığım bir market vardı. Böyle köpek falan satılıyordu. Oradan köpek falan alırım. Belki. Yani düşünmem gerekiyor. Şimdi geçiyoruz. Allah'ın izniyle geçeceğiz de. Çok yavaş. Böyle kapanacak telefon. Allah Allah. Bir dakika oldu video neredeyse. Ha, tamam. Tam bir dakika olduğunda açıldı. Şimdi neredeydi o market? Şurada. Ha, bildiğimiz market ya işte. Burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle hayvan falan satılıyor dedim zaten. Market işte. Şimdi buradan bir şeyler bakacağız. Kutu almayı da unuttuk yanımıza. Neye taşıyacağız? Poşette koyabiliyor muyuz bir şeyler? Ha, koyuyoruz, tamam. Güzel bir poşet alırız. Kasiyer abla. Ya poşet çöpe attık. Ah, çok gıcık oluyorum şöyle işlere. Şimdi ne alsak buradan? Bir karakteri almadım yanıma. Bakmak için. Ne alsak ki? Ya çok güzel şeyler var da. Burada böyle. Hmm. Bence bir kamera alalım. Şöyle bir tane kamera aldık. Bu karakteri alalım artık yanımıza. Tamam, aldık. Şimdi kamerayı elinde tutsun. Videolarımızı falan çekmek için lazım. Sonra başka ne alsak? Bir de köpek alalım. Ama nasıl taşıyacağız? Kamerayı poşete koyarız. Köpeği de alalım. Tamam, şöyle buraya götürelim. Bunu da götürelim. Tamamdır. Şuradan. Hadi bakalım çabuk. Zaman geçiyor çabuk lan. Alo, oley, oley. Bir tane kemik alak köpeğe. Yeşil tabii ki de. Yeşil top yok mu ya? Yok. Yeşil top. Kuş düştü lan. Ha.
Ha, tamam o zaman bir tane mavi mor alalım. Ablası, ablanın saçıyla aynı. Neyse hadi bakalım kasaya gidelim. Abla bunları Allah öttü lan. Bunları alıyorum ben. Koyuyorum poşete. Koyamadım. Lan ver lan poşetimi. Oğlum sen gelme, poşeti ver. Allah kahretsin, poşetimi ver. Lan ver. Heh. Tamam. Poşete onu koyduk. Topu da koyduk. Köpeği koyabiliyoruz mu? Ha, koyduk köpeği de. Neyse lan köpeği alak. Ya da koyak hatta. Köpeğe e, vardır yem ya. Evde. Ama bir paket alak. Ben görmüştüm sanki bu eşya alma yerinde. Köp poşeti de koyalım. Hadi tutayım. Tuttum. Hadi gidiyorum ben. Ödeyeyim parasını da. Tamam, bay bay. Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. Ee, nerede lan ev? Ev nerede oğlum? Evimi bulun lan bana. Evimi verin oğlum. Ya geçtim ya da evi. Nerede lan market? Heh, buradaydı. Yok burada. Tamam, villa. Villamı buldum sonunda. Villa. Arkadaşlar eve geldim. Ama video yanlışlıkla telefon kapandı. Ee, video da gitti. Şimdi birleştireceğim ben montajla. Arkadaşlar şimdi karakterimizi alalım. Şarja da taktım. Altıydı çünkü. Tamamdır, aldık. Şimdi her şeyimizi çıkartalım. Köpeğimizi, e, topunu çıkartamadım. Ha, tamam, kameramızı da çıkarttık. Poşeti de şöyle kutuların yanına koyalım. İçine hatta. Tamam. Ben e, şuradan bir şeye bakacağım şimdi. Ha, vardı sanki köpek lan. Dur. Köpek yemi vardı sanki, ben gördüm. Nerede o? Heh, burada. Evet var diyorum ben çünkü. Vardı çünkü. Hatırlıyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu da aldık. Köpeğimiz ee, nerede yatacak? Çok iyi. Çok. Neyi unuttuk? Yatağını. Neyse burada yatsın. Tuvalette mi olsun? Bence tuvalette olsun. Yem koyamıyoruz mu yemek? Dur elimizde açabilirim. Hah, açtık. Tamam, köpeğimizin yemini de koyabiliyoruz. Çok güzel. Burada kalsın işte. Tamam, topu da yanında olsun. Ana bizim bir de kemiğimiz vardı. Hayvanın kemiği nerede? Boşa sende mi?
Yok. Neyse. Bir yerde çıkar bir yerden. Neyse kameramı elime alayım. Arkadaşlar evet gördüğünüz gibi şu an videodayız. Ee, neyse ben gidiyorum. Hadi. Ne yapayım şimdi? Üstümüzü değişelim bir. Böyle üstte kaldık. Şuraya koyalım kamerayı. Hangisini giysek? Şunu. Sarı güzelmiş. Tamam, diğer kıyafetimizi de atalım. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Ee, bence bir yüzelim mi? Yüzülüyordur inşallah. Hadi bakalım gidelim. Ah, yüzüyoruz. Ama yüzmek için kıyafet ayarlamamız lazım. Yüzme kıyafeti. Bakayım ne olsun yüzme kıyafeti. Ee, gidip alalım ya da. Almak daha mantıklı. Arkadaşlar bir yer buldum. Havuzlu bir yer. Bakacağım şimdi. İnşallah havuz malzemeleri vardır. Kıyafeti yani. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz yani? Ne yapıyorsunuz işte? Bu aralar fazla konuşmuyoruz yani. Bayağı bir yani dedim yani. Lan yine yani dedim. Neyse konu değil. Ama birinin köpeği var. Ana kaplumbağa var lan. Alıp çalıp kaçsak mı? Bak bu çocuğun işte ne güzel havuz kıyafeti var. Benim mi yok? Çocuk onları bana ver. Çabuk. Ne bu? Yüzme yarışı mı yapıyoruz? Ne oğlum kilometre? Kilometre mi? Neydi işte? Neyse artık ismi. Hah. Havuz kıyafetleri var. Çalıp kaçalım mı arkadaşlar? Bence çalıp kaçalım. Kasiyer ha ödeyebiliyoruz. Allah kahretsin lavabo. Ödeyebiliyoruz galiba. Neyse. Aldım bunu. Oğlum giyme, alacağım alacağım. Eline al eline. Ya kıyafeti eline al. Eline eline. Eline diyorum ya. Allah Allah. Abla poşet var mı? Arkanda yok. Ee, ben neye koyacağım bunları? Hiç orayı düşünen yok. Neyse bir, bir yerden bulurum artık. Ha dondurucuya koyayım. Bu dondurma ana dondurucuyu çalıp gidebiliyoruz mu lan? Bırak lan. Bırak dondurmamı. Hayvan insan oldu. Ha dondurucuyu çalıp gidebiliyoruz. Neredeyim ben? Ha burada. Dondurucuyu al. Ama içine kıyafetimi koy. Yok bunu değil. Değiş. Bunu koy. Tamam. Başka bunu da çalalım. Bir sürü kıyafet çalalım. Havlu da çalalım. Yeşil. Saçım aynı renk lan. Neyse. Hadi gidelim.
Arkadaşlar havuzun içinde yüzük buldum. Neyse elime alayım. Hadi gidiyorum. Satarım. Satarım. Satarız, hadi gidiyoruz. Arkadaşlar eve geldik şimdi. Çaldığımız malzemelerle. Yüzüğü nereye koyak? Şuraya. Lavaboda yüzük unuttu ve çaldılar demesinler sonra da. Sıkıntı yok. Yoruldum lan. Koltuktan koltuğa atladım. Neyse dolabın üzerine koyak. Bir tane açıp dondurma yedik lan. Oh. Afiyet olsun aslanım. Hah, kıyafeti de çalmıştık. Oo, havlu, kıyafet. Her şeyi çalmışız ha biz de. Vallahi az değiliz yani. Şöyle bence havlumu nereye koyayım? Ya ben şu havluyu asabiliyor muyum? Asabiliyorum, tamam. Aynı yere iki tane şey asamıyorum ama. Sıkıntı o işte. Bir tane de alacağım ben şey ya. Şuradan bir kıyafetlik daha. Çok az oluyor çünkü neyi as asamıyorum hiçbir şeyi, ne asacağım. Asacağım nereye, ne asacağım. Hiçbir şekilde yok yani. Bunu alacağım. Nereye koyacağım ama? Ha, buraya koyayım işte. Ne güzel durdu bak. Hem dolabımda da şey. Tamam. Güzel oldu. Bunu asayım. Havuz kıyafetlerimi falan buraya asayım. Evet, çok iyi. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik ama şunu bir açalım, açabilirsek. Lan açıl. Ha. Bunu buraya koyalım. Hatta dondurucuya koyalım. Dur. Tamam. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Daha çok böyle video isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Devamı gelecek. Bay bay.